Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son 24 saatte 141 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 65.236 yeni vakanın olduğunu açıkladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 10 Ocak'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre, 65.236 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 141 oldu. Bir günde toplam 403.104 test yapılırken, iyileşen hasta sayısı 38.242 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, omicron varyantının hızlı bulaştığını belirtmiştik. Bu özellik, kişisel tedbirlerin önemini artırdı. Maske, ağzı ve burnu kapatacak şekilde takılmalı, sosyal mesafeye daha çok dikkat edilmelidir. Teste bile ihtiyaç duymamak, hastalığın en hafifinden de çok daha iyi değil mi, ifadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.